Yatırımı ise Seydişehir
GES projemiz 26 bin metrekarelik bir alan. Büyükşehir Belediye'mize, belediye başkanımıza ben teşekkür ediyorum. GES'imizin ilçemize, bölgemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Hem belediyenin öz kaynaklarının geliştirilmesi açısından, yine maliyetlerin azaltılması açısından önemli bir proje. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Bugün güzel bir işin temel atma törenini gerçekleştiriyoruz. Değerli Belediye Başkanımız Mehmet Tutal Bey'e 10 yıl boyunca ilçemize yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Seydişehir'imiz için bugüne kadar güncel bedelle 1 milyar 400 milyon liralık yatırım gerçekleştirdik. Altyapıdan üst yapıya kadar, bilgihanesinden Komek binasına kadar sosyal hayata dair önemli işler yapıldı. İklim değişikliğinin etkilerinin konuşulduğu bu dönemde belediyemizin elektriğini temiz enerjiden üretiyor olması bundan sonraki işleri için çok iyi bir başlangıç olacak. Ben hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Konya'mız, Seydişehir'imiz güneş enerjisi anlamında en verimli şehirlerden bir tanesi. Biz ülke olarak enerji tedariğimizi çeşitlendirmek mecburiyetindeyiz. Her yıl 200 bin dolar seviyelerinde Seydişehir'imize, Seydişehir Belediye'mize bir katkı olacak. Ben emeği geçen herkese öncelikle buradan teşekkür ediyorum.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun.